Grip hastalığı enteresan bir şekilde grip lafı Fransızcadan boğazı yakalamaktan geliyor, burnu yakalamaktan geliyor ve ilk başta hep böyle soğukla ilişkilendirilmiş. Sıcak ve soğukla esasında çok bir alakası yok yani. Hani soğukta sadece burnumuz işte dediğim gibi akıntı olması çok doğal bir süreç. Bir enfeksiyon hastalığı varsa mutlaka test yapmamız gerekiyor. Testin sonucuna göre de tedavi verip vermemeye karar veriyoruz. İnfluenza sık karşılaştığımız bir enfeksiyon ajanı esasında diğerlerinden, diğer griplerden, H1N1'den farkı yok. Eskiden işte buna domuz gribi deniyordu. Her sene farklı isimler deniyor. H3N2 de benzer bir virüs. Eğer aşılandıysanız, bu sene influenza aşısı yaptırdıysanız korkmanıza çok gerektirecek bir durum söz konusu değil. Çünkü bu seneki aşıda H3N2 var. Eğer aşılanmadıysanız o zaman yüksek ateşiniz varsa, burun akıntısı, boğaz ağrısı gibi şikayetleriniz varsa o zaman influenza olabilirsiniz. Onun alt tipi de H3N2 olabilir. Bunun alt tipine bakmamıza gerek yok çünkü tedavisi tespit ettiğimiz zaman H1N1'de de aynı, H3N2'de de aynı. Ağızdan kullandığımız bir antiviral ilaç var. Herkes kullanmalı mı? Herkes kullanmasına gerek yok ama sağlık probleminiz varsa, yaşınız ileri ise tabii kullanılmasını tavsiye ediyoruz. İlaçları yaklaşık şikayetin başlangıcında ilk 24-48 saat içinde kullanmayı tercih ediyoruz. Eğer gecikirsek ilaçların etkinliği biraz daha azalıyor. Kullanmazsak da yaklaşık 7-10 gün kadar sürüyor bu influenza. Bu H3N2'de daha sık gördüğümüz bir durum. H1N1'den daha farklı olarak biraz daha üst solunum yolunda tutabiliyor. Her grup kendine has bazı özel küçük değişiklikleri var ama nihayetinde bu hastalık yine genellikle üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde kendini gösteriyor. Ama zatürre de yapabiliyor. Yani bu açıdan da bu sene de özellikle yaşlılarda influenza'ya bağlı zatürreler de gördük. Hastaneye yatırmak zorunda kaldığımız hastalarımız da oldu. Yani çok basit bir hastalık olarak düşünmemek gerekiyor. Bağışıklık dediğimiz şey çok kompleks bir durum ama temeline baktığımız zaman en iyi koruyuculuk esasında yine aşılarda. Aşı çünkü basit bir şey, herkesin her sene yaptırması gereken bir şey. Özellikle influenza çünkü kalıcı bir bağışıklık oluşturmuyor doğası gereği. Kimler yaptırmalı, kimler mutlaka yaptırmalı? Eğer 65 yaşın üzerindeyseniz mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Çünkü grip geçirmek başka hastalıkları da tetikleyebiliyor. İşte kalp krizi vesaire gibi sıkıntılara neden olabiliyor. Eğer hani sınırda anneniz babanız da böyle sınırda bir hani demans gibi bir durum varsa bu tip ateşli durumlar bu demansı biraz daha hızlandırabiliyor o enfeksiyon durumlarında. O yüzden önemli.
Kronik bir hastalığınız varsa o zaman yine aşı yapmak şart. Ama herhangi bir hastalığım yok, aşı olmasam olur mu diye sorarsanız tabii ki olmayabilirsiniz. Bu bir tercihtir. Dışarıdan alacağımız bir şey işte multivitamin, C vitamini falan gibi insanlar çok merak ediyor, çok da kullanıyor. İşe yarıyor mu diye sorarsanız çok fazla işe yaramıyor bunlar. Yani bağışıklık dediğimiz şey aşılanma, bağışıklık dediğimiz şey tabii teması kesme, yani maske. Özellikle kalabalık ortama giriyorsanız, toplu taşımada kalabalık ortama giriyorsanız maske takmak yine mantıklı teması kesmek açısından. Onun dışında diyet ve egzersiz, yani sağlıklı beslenme ve egzersiz yapmak bağışıklığı kuvvetlendiren bir şey. Ama dışarıdan aldığınız, aktardan aldığınız şeyler öyle bağışıklığı bu manada çok değiştirmiyor. Kendinizi kafanızı rahat ettirmek istiyorsanız tabii ki içebilirsiniz ama zehirlemeyin lütfen kendinizi diyoruz hastalara.